Sahipsiz ya da sokakta yaşamak yetmezmiş gibi bir de yatalaksa hayvan, durum daha da vahimleşiyor. Onların hayata yeniden adım atmasını sağlamaksa hayırseverlere düşüyor. İşte bir İngiliz hayırsever trafik kazasında yaralanan hayvanlara el uzattı. Bağışlanan tekerlekli yürüteçler sayesinde yedi köpek eskisi gibi olmasa da tekrar yürümeye başladı.
Barınaklarda sadece sahipsiz ya da terk edilmiş sokak hayvanları yok. Trafik kazalarında sakatlanan hayvanlara da sahip çıkılıyor. Onlar hayatlarının geri kalanını yatalak halde sürdürüyor. Sosyal paylaşım sitesinde hayvanların durumunu gören bir İngiliz hayırsever yardım eli uzattı. Ve Beylikdüzü Belediyesi Rehabilitasyon Merkezi'ndeki hayvanların hayatlarını değiştirecek tekerlekli yürüteç bağışladı.
Engelli vatandaşlar için tekerlekli sandalye ne ise trafik kazaları sonucu yürüme yeteneğini kaybetmiş, yatalak duruma gelmiş bu hayvanlar için de bu tekerlekli yürüteç benzer bir anlam ifade ediyor. Bu yürüteci takarak hayata adım atıyorlar, yürüyorlar, koşabiliyorlar.
Öncesinde tüm ihtiyaçlarını biz karşılıyorduk. Yemek yemeleri, su içmeleri, dışkılarının yaptırılması, bu yürüteçler sayesinde artık her şeyi kendileri yapabiliyorlar.
Ve sürücülere bir uyarı.
Trafik kazası geçirmiş hayvanımızı en yakın barınağa veya en yakın veteriner kliniklerine çok hızlı bir şekilde naklederlerse bu hayvanları öyle veya böyle bir şekilde tekrar kurtarma şansımız oluyor.